Gökyüzünde Ay ve Güneş arasındaki uzaklık 270 dereceye ulaştığında son dördün evresi başlar ve bu evre 315 dereceye kadar devam eder. Ay ile Güneş'in birbirlerine kare açı yaptıkları bu evre bazı mücadelelerin olduğu bir kriz evresidir. Yeni ayda başlayan işler ve girişimler bu evrede tamamlanır ve sonuçlanır. Bu evrede Güneş ve Ay arasında oluşan kare açıda duygu ve mantık arasında denge bulmak da zorlaşabilir ve bazı engellerle karşılaşılabilir. Bu evrede doğan, son dördün evresinde doğan kişiler de kendi bireysel amaçlarını ve isteklerini çok fazla önemseyip başkalarının ihtiyaçlarına duyarsız kalabilirler. Karşı cinsle ilişkilerde sorunlar çıkabilir, çatışmalar yaşayabilirler. Kendi düşünce ve tecrübelerini başkalarına kabul ettirmek isteyebilirler.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz